Evet, nasıl? İlk tabağı al eline, sonra balığı. La balık altında. Aa! Aa, balık gitti. Balık. Balık gitti. Balık nerede? Buradan devam ediyoruz. Uzaklara bakıyorum. Salibur'u görüyorum orada. Salibur loot peşinde. O ne lan? Bu ne lan? Lan sen bunu nasıl çıkardın? Bunu nasıl çıkarmış ya bu adam? Lan ben açıyorum, bana gömlek hıyar çıkıyor. Adama şey çıkmış direkt ya. Allah Allah. Sevgili P U B G yetkilileri, ben de karides olmak istiyorum. Burada bir başkan olur. Ben başkan, vali, genelkurmay başkanı, orgeneral, başbakan, cumhurbaşkanı, ombudsmanım. Her şey benim.
Dikkat et, ayağını denk at.
<laughs> Başardım. Ay. Oh. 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 Diyorum. Ç- çevirmem mi lazım? Fuck.
Nope. Nope.
Senin ağzını...
Nope.
Ya bu, bu, bu şerefsizlik ha. Esmiya. Ne yapıyorsun öyle? Elin kolun o hareketler ne abi?
Nasıl gözüküyor bak izle.
Epilepsi krizi geçirmiş gibi gözüküyor. Nasıl gözüksün?
Ne nasıl ne gibi gözüküyor?
Epilepsi krizi böyle. Bir ağzına köpük.
Ne dedin sen? Ha? Ne dedin sen?
Havuç çok fazla olmuş. Maydanoz yetersiz olmuş. Maydanoz yaprakları mı? Ne? Bu nasıl mı? Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Bu nasıl maydanoz? Bundan katmadığımız için sıçmışım. Bu ne? Bu aynen bu kuşkonmazdır. Bu ne maydanozu? Vallahi Türkçe çevirinin şeyi oldum. Allah kahretmesin sizi. Temizleme aşamasını yok temiz. Vallahi billaha öyle bir şey yok. Kuşkonmazdır o. Ne bileyim başka bir şeydir. Müzik ver.
Ne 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 gel ya, al al ortalık mı temizleyeyim? Ah, bunu mu istiyorsun? Al. Arkadaş insan insanın oha M dörde tipine bak. Dur o M dördü ben istiyorum.
Abi adamların yerini söyleyeyim mi?
Kardeşim şu M dördü bir alayım da ben.
Hayır, asla olmaz.
Söylemiyorum o zaman.
Evet. Teşekkürler.
Lan! beş elli altı oğlum. Boşluk!
beş elli altı bende var.
Lan gözümün önünde aldın zaten.
Ha!
Bıraksana birazını yanında gö- ben görmüyor musun yanında?
Ver ver ver. Bir dakika geldim. Neredesin? Neredesin?
Oğlum yanında al,
Abi.
Al al al.
mermileri aldığın yerdeyim zaten.
yetmiş tane. Al al. yetmiş tane al.
Aa. Burada olay su değil. Burada olay patatesin pişmesi.
Kardeşim zaten ilk önce suyu haşlayacaksın, ısıtacaksın. O sırada iki tane de patates koyacaksın içine.
Çok biliyorsan gel oyna. Durma çocuğun. Hah. Hah.
Abi.
Yaparsın boş. Bomba geldi, bomba geldi. Sol.
Allah yanıyorum. Ah! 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 Yanıyorum.
Ben bunu kaydettim.
Ah!
Bundan sonra benim bağış sesim abi böyle.
Abi yandığına emin misin?
Ah!
Az önce boşluğun çiftleşme şarkısını duydum.
Vay anasını ya arkadaş. <laughs>